Vereyim.
Tamam dalacağız, dalacağız, dalacağız.
Bitirdi.
Bir kişi kaldı, dalacağız.
Bekle, bekle.
Hazırlan. Hazırlan, uç. Aşağıda o, aşağıda.
Hazırlandım.
Oyna bende.
MG'si var. Öldüm.
Vuramaz, vuramaz. Nerede? Gördün de nerede? Evde. Altında.
Görmedim, görmedim.
Altında, altında, altında. Altın. Arabayı tam tank siktir et onu.
Araç. Yok.
Altında, altında, riske atma altında. Bekle.
Bekle. Bir tane ne çektim. Vurursam uçak atacağım abi. Vuramadım. Bekle.
Üst katta mı?
Üst katta merdiven orada. Bekle. Fake veriyorum. Korksun. Pompalısı var. Sıkıntı sıkıntı.
Canı gitti, canı gitti.
Çık.
Namusuma canı gitti. Oyna, oyna, oyna. Oğlum oyna deyince oynayacaksın amına. Oyna deyince oynayacağım bak, bağırttırma beni.
Sen vuramazsan araya girecektim. Hiç panik yapma. Tank çekeceğim.
Tamam 10 kilim var. 10 kilim var, 27 kişi var.
Tamam mı?
Sayı çok fazla kardeşim. Bana güven, sayı çok fazla. ID yanlış yazanların göt...
Bana
O ID yanlış yazan kardeşim. Yemin ederim yazıklar olsun sana. Senin o kafanı... Ercümer'im hoş geldin bu arada. Bir şey yani amına koydum. Komik misin sen? At yarra! Sen komik misin? Amına koydum. Sen komik misin sen? He? Siktir git yayından çık lan. Stand up show'a git lan.
Halil abi çabuk söylemen lazım. Fişek çekeyim mi çekmeyeyim mi? Çabuk info ver bana.
Çek. Fişek çek. 27 kişi var. Fişek çek. Amına koydumun eşeği ya.
Ben fişek çekmeye gidiyorum.
Abi beğeni 1 milyon yapalım. Bana böyle geleceksiniz oğlum işte ha. Bana bunlarla geleceksiniz abi, beğeni bir. Bunlarla geleceksiniz beyler bana. Hazırlanın. Ondan geri aracı almaya gidemem şu an.
Halil abi aracı almaya gitsene. Bir dakikamız var.
Hazırlanın. Beyler 5'ten geriye sayıyorum. 5 4 3.